Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelini, şehitimin tan örtüsü.
Hızlı. Evet.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım.
Hızlı.
Senin destanını okudum, senin destanını ödedim.
Hızlı.
Sana benim gözümle bakmayana mezarını kazıdım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bocadım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Yerden de bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne şeker. Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara düşürdüğün kadınlığı sındık. Dağlardan çöle düşürdüğün gölgene sığındık. Ey şimdi düzgün rüzgarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde aşan şeyim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikmek istersen. Söyle, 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 seni oraya dikeyim.